Benden duymadığım, görmediğim şeyleri anlatmamı istiyorlar. Bu sözler kime ait? İpek Elif Atayman. Daha önce de sizlerle İpek Elif Atayman'ı konuşmuştuk. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Medya AŞ Genel Müdürü. Hatırlayacaksınız Afyon cezaevine nakledilmişti ve orada yerde yatırılıyordu kendisi. İşte bizlerin yayınları üzerine Adalet Bakanlığı el koydu da ranzaya çıkarıldı ama yine de Afyon cezaevinde duruyor. Şimdi Efe Çakır oğluyla konuşmuş. Oğlu da bir basın açıklaması yaptı. Orada söyledi. Diyor ki İpek Elif Atayman, benden duymadığım, görmediğim şeyleri anlatmamı istiyorlar. 21 ay ben bu kurumda görev yaptım. Yasa dışı bir şey görmedim. Ama beni bunu anlatmaya zorluyorlar diyor. Bu da işte bu itirafçılık çarkının bir başka boyutu. Bu arada tabii Özgür Özel, Cumhuriyet Halk Partisi lideri şeyi söylemişti biliyorsunuz, bir avukat var. Bu hani zamanının FETÖ borsası gibi İstanbul Büyükşehir Belediyesi borsası oluşturmuş. Gidiyor insanlara, işte sizin de adınız geçiyor, bana şu kadar para verin, beni vekil tayin edin, ben de sizin işinizi falanca savcılarla çözeyim diyor, öne sürmüştü. Bu kişi yakalandı Antalya'da ve iddiaya göre İsmail Saymaz'ın iddiası yurt dışına kaçmaya çalışırken yakalandı. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç ama Özgür Özel'e dedi, elinde bir şey varsa, elinizde bir şey varsa verin bize bakalım diye. Onlar da Hakimler Savcılar Kurulu'na vereceklerini söylediler. Bu yani Ekrem İmamoğlu ve belediyeler soruşturmalarında bir şey daha, Ekrem İmamoğlu'nun bir çağrısı var. Diyor ki Nazan Beşerli, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Zabıta Müdürü. Nazan Hanım diyor 43 yıl boyunca 7 belediye başkanına hizmet etti. 43 yıl boyunca. 100 gündür tutuklu, bırakın diyor. Yani herhangi bir suçlama da yok hakkında diye bırakılmasını istiyor. Böyle giderek daha tuhaf örneklerle karşılaşmaya başladık. Şu iddianame bir çıksa da biz de neyle karşı karşıya olduğumuzu öğrensek.